Kanala göre daha az kullanılıyordur. Çünkü sürücülerde falan bazen lazım oluyor. Azalan tip MOSFET'e ben bugüne kadar hiçbir yerde denk gelmedim. Belki siz de denk gelmeyeceksinizdir. Bilmiyorum, ben bu MOSFET'ten hiç ne kullandım ne de denk geldim arkadaşlar. Şimdi N kanal MOSFET en çok kullanıldığı için N kanal MOSFET'in sembolünü çizeceğim. Bunların bazıları diyotludur, bazıları diyotsuzdur sevgili arkadaşlar. Yine ben en çok diyotlu MOSFET'lerle uğraştım. N kanal artan tip MOSFET. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki çizgiler kesik kesik olursa bu MOSFET artan tip MOSFET. Buradaki çizgiler sürekli olursa bu MOSFET azalan tip MOSFET. P kanalda da buradaki ok işaretinin yönü değişiyor. Bu tarafa doğru dönüyor P kanalda da. Bunda da drain, bacak bağlantılarını söylüyorum. Drain, source ve gate. Arkadaşlar demiştik ya, MOSFET'ler transistörlerin bir tık gelişmişi. Belki de birkaç tık gelişmişidir. Transistörler akımla kontrol edilen yarı iletkenlerken MOSFET'ler voltajla kontrol edilir sevgili arkadaşlar. Yalnız burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. O da şudur. MOSFET'leri anlatan neredeyse tüm üniversite hocaları, tüm internetteki videolar bir şeyi gözden geçirirler. MOSFET voltajla kontrol edildiği için evet, gate'den source'e herhangi bir akım akışı gerçekleşmez sevgili arkadaşlar. Yani siz MOSFET'in gate voltajını verdiğinizde, buradan gate voltajını verdiğinizde, VG voltajını verdiğinizde MOSFET iletime geçer ve akım geçirmeye başlar. Buradaki voltajın seviyesine göre MOSFET'in geçeceği akımı, yani MOSFET'in akıtacağı akımın oranını belirleyebilirsiniz.
VG ne zaman VTH dediğimiz threshold yani eşik voltajını aştı. Eşik voltajını aştıktan sonra hani diyotları anlattığımız videomuz vardı ya, yine şu üst köşede bir yerde bağlantısını göreceksiniz. Diyotları anlattığımız konumuzda diyotların iletime geçmesi için bir voltajdan bahsetmiştik. İşte o voltaj burada da geçerli. Yani yarı iletkenlerin iletime geçebilmesi için harici bir etkiye ihtiyaç duyduğunu söylemiştik ya. İşte burada verdiğimiz elektrik enerjisi yarı iletkenleri iletken hale geçiren etki oluyor arkadaşlar. Gate voltajı threshold voltajını geçtiği anda drain source arasında bir akım akmaya başlar ve bu akan akımın oranı gate voltajına bağlıdır. Datasheetlerde göreceksiniz MOSFET'in sürüş yani gate voltajının kaç volt olduğunu. Threshold voltajı ile gate voltajı arasındaki o seviyede gezinmeniz sizin MOSFET'inizden geçen akımın azlığını ya da çokluğunu belirler. Evet, dedikleri gibi gate'den source'e herhangi bir akım akışı olmaz sevgili arkadaşlar. Fakat bu seyrek anahtarlama konusu için böyledir. Yani siz saniyede bir sefer gate'e voltaj uygulayıp diğer saniye gate'deki voltajı sıfıra çekerseniz MOSFET'iniz istediğiniz gibi çalışabilir. Ve her zaman düşülen hata şudur: MOSFET'lerin çok kolay sürüleceği, çok kolay iletime geçirileceği. Evet, bir nebze bu doğrudur. Mesela Arduino'nuzda MOSFET'le Arduino'nun pinine herhangi bir direnç bile koymadan direkt MOSFET'i kontrol edebilirsiniz. Ama bu çok çok düşük frekanslar için böyledir arkadaşlar. Saniyede 1 Hz olan bir devre için bu size sıkıntı olmayacaktır. Ama eğer bir motor sürücüsü tasarlıyorsanız ve PWM'le, ki MOSFET'ler genelde PWM'le sürülür. Şimdi birazdan nedenini de anlatacağım arkadaşlar. Eğer PWM'le MOSFET'i sürecek olursanız gate'i tıpkı bir kondansatör gibi çalışacağından kondansatörün bir dolup bir boşalması, bir dolup bir boşalması gerektiğinden arkadaşlar kondansatörleri hatta araştırırsanız, incelerseniz görürsünüz ki kondansatörler konumuzun bağlantısı da yine üstte bir yerde gelecektir.
Kondansatörler AC frekanslarda bir iletken gibi davranırlar arkadaşlar. Akım akıtıyormuş gibi davranırlar. Akım akıtıyormuş gibi diyorum çünkü orijinalde kondansatörlerin arası yalıtkan olduğu için akım akmaz, fakat kondansatör bir dol bir boşal, bir dol bir boşal yaparken sanki oradan akım geçiyormuş gibi davranır kondansatörler. Aynı durum işte MOSFET'ler için de geçerli. Yani eğer yüksek frekanslarda MOSFET'i sürecekseniz, dediğim gibi PWM ile bir şeyleri kontrol edecekseniz, işte o zaman MOSFET'leri sürmek çok zordur sevgili arkadaşlar. MOSFET sürücüler falan ister ki o konulara da inşallah değineceğiz. Ama bu videomuzun konusu MOSFET'ler olduğu için size sadece MOSFET'leri anlatacağım. Şöyle yapalım. Bu çizdiklerimizi bir silelim. Gördüğünüz gibi üstübü ne kadar da işe yarıyor. Şimdi buraya bir tane transistör çizeceğim. Ve transistörün anahtarladığı bir lamba çizeceğim. Artı 12 volt olsun. Bu lamba da 12 voltluk bir lamba olsun. Burada da bizim base'imiz var. Base'den hemen yanına da MOSFET eşleniğini çizeyim ben. Yine lambamız. Artı 12 voltumuz. Burada gate. Şimdi transistörleri anlattığımız videomuzda yine onun da bağlantısı gelsin ve transistörler konusunu da öğrenmek isteyenler oradan öğrenebilirler ki MOSFET'leri öğrenebilmeniz için bence transistörler konusunu da iyi öğrenmeniz lazım. Sevgili arkadaşlar, transistörler ne demiştik? Aynı bir musluğa benzerler. Şuraya bir boru üzerine bir vana çizelim şöyle.
Şöyle. Bu bizim vanamız olsun. Burada havuzumuz olsun, havuz. Yani kaynağımız. Burada da suyu akıtmak istediğimiz bahçemiz. Transistörler de işte aynı bunun gibi sevgili arkadaşlar. Bahçe, yani elektronların akmasını istediğimiz kısım. Şase burada. Vanamızın kontrol ucu bizim base'imiz. Kaynağımızda, havuzumuzda bir lamba üzerinden geçtikten sonra aynı şuradaki gibi. Burası da artı 12 volt havuzumuz. Şimdi transistörlerin bu şekilde çalıştığını anlatmıştık. Evet, transistörler bu şekilde çalışır. Yalnız transistörlerdeki fark base'den de bahçeye doğru bir elektron akışı gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Aslında vananın tam birebir eşleniği transistör değil,